Galatasaray gibi bir camiye geldiğim için öncelikle çok mutluyum. Şu anda çok heyecanlıyım yani gerçekten. Transferde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Başta Fatih Hoca olmak üzere. Kendisi bu transferde beni istedi ve buraya aldı. Gerçekten ona çok büyük teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Ya benim için Galatasaray Kulübü her şeyi ifade ediyor. Şu anda gerçekten mutluluktan da çok fazla konuşamıyorum hani. Ne bileyim, heyecandan mı diyeyim artık. İnşallah beni sevenleri utandırmayacağım. Çok çalışarak, çok mücadele ederek. Hocamın bana gösterdiği şeyi boşa çıkarmak istemiyorum. Galatasaray gerçekten çok iyi işler yaptı hem Şampiyonlar Ligi'nde hem ligde olsun. Ben de inşallah benim çorbada da benim de bir tuzum olursa çok iyi olur diye düşünüyorum. İnşallah hocamın yüzünde kara çıkarmayacağım diye düşünüyorum. İsimden söylemek gerçekten şimdi çok şey olmaz ama bütün takım arkadaşlarım beni heyecanlandıracak diye düşünüyorum yani. Ya, taraftar her zaman Galatasaray'ın arkasında duruyor zaten. İnşallah her zaman da öyle olacak ya. Ben de onlara inşallah şampiyonluklar yaşatırız diye düşünüyorum. Rakip olarak bile çok farklı şeyler hissettik. Ben ve takım arkadaşlarım olsun. Fakat şimdi aileden biri olarak daha farklı şeyler hissedeceğim diye düşünüyorum.